Arkadaşlar bugün brownie yapıyoruz.
Evet, yap bakalım.
Ben çikolata yiyorum.
Brownie'mizin ne koyacaksın içerisine? Bir tane yumurta, iki ya da üç tane konuyor da biz küçücük yapacağız.
Yumurta.
O yüzden bir yumurta kırıyoruz. Evet, Oğuzkağan <laughs> yumurtamızı kırdı. Kabuğunu bunun içerisine koyabilirsin oğlum. Şimdi birazcık çırp bunu. Çırp, şeker de koy bir bardak. A, peçete vereyim eline.
Tamam.
Heh, kurula.
Sonra da ben çikolata çıktım arkadaşlar.
Karıştır, karıştır.
Evet.
Ben bir tane yemem.
Bir tane yiyecek misin? Sen çikolata canavarısın zaten. Ye kızım ye. Bir tane ama, tamam mı? Tamam. Evet. Sonra şekerimizi koyuyoruz.
Evet. Kaç bardak?
Bu çay bardağı.
Bir çay bardağı.
Evet. Koy hepsini. Heh.
Sonra geri karıştıralım.
Evet. Bunun içinde kalabilir bunu. Hı. Karıştır iyice. Karıştır karıştır. O Ece, sen afiyetle yiyorsun çikolatanı. Yedin mi hepsini?
Bir tane zaten.
Bir tane mi yedin? Tamam. İyice karıştırdın mı oğlum? Sonra unumuzu koyuyorsun.
Evet.
Onu.
Yavaş yavaş koyalım.
Çatal içine bırakabilirsin. Heh. Üstüne şeker vanilyası koyuyorsun. Vanilyamızı koyuyorsun.
Karıştırmadan.
Evet, yok, üstüne koy. Bunu küçük bir parça aç bakayım ucundan. Vanilyamızı.
Bunu dökeceğim.
Evet.
Bunu da. Ben döktüm arkadaşlar.
Onu mu? Tamam. Şimdi e, eritilmiş tereyağımız var. Onun içerisine bakın, eritilmiş tereyağının içerisine çikolata parçalarını koyup tekrar eriteceğiz.
Evet.
Ve sonra bu karışımın içerisine koyacağız.
Evet.
Daha sonra da diğer e, çikolatalımızı evet üzerine koyacağız.
Karıştırmaya başlayayım mı?
Onu tükürmeyeyim.
Yok, onu en son üstüne dökeceğiz. Evet.
Dökün.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Yavaş. Biraz katı gibi oldu ama e, yağ ve çikolata da girince o evet yumuşayacak biraz.
Sert düşecek.
Şu an sert.
Evet.
Sen iyice karıştır.
Sert ve sert ve yumuşak olacak.
Evet.
Tükürmeye arkadaşlar tükürmeye
Ne güzel olacak arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi erit tereyağı ve çikolatamızı erittik. Bunu içerisine aktar bakalım olsun.
Koyun.
Evet.
Bunu tükürmeye
İçine aktarıyoruz.
Sertleşti.
başlayayım. Ben çikolata
Evet, onu da döktük. Sonra evet, bu çikolatamızı da karıştır.
Fırınımıza veriyoruz. Brownie'miz pişti.
Evet.
Evin içerisi o kadar güzel kokuyordu ki, değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Evet.
Çikolata kokuyor, mis gibi.
Siz de yapabilirsiniz.
Tabii ki. Şöyle ben dilimleyeyim.
Biraz da ben dilimleyeyim mi?
Evet, bıçak çocuklar için değildir.
Evet.
Evet.
Evet. Birer lokma alın bakalım.
Ben ben.
Harika.
Vay.
Çok çiçek.
Tam da tutmuş.
Sıcak mı? Ben de yemek istiyorum. Hmm, aa, çok sıcak. Ama var ya.
Ya, üfleyip ye.
Hmm, harika çocuklar. Biraz sıcak ama
Güzel.
çok güzel. Ece, sen çikolata canavarısın. Tam senlik kızım. Nasıl Oğuzkağan?
Vallahi leziz.
Ben.
Leziz olmuş değil mi?
Çok güzel değil mi?
Nasıl olmuş Ece? Beğendin mi?
Ben. Ama tadı kötü.
Çok mu? Tadı kötü mü? Nasıl?
Çünkü şurasını yedi.
Ha, aa, orası yenmez.
Evet, kilo.
Hayır. Şurayı yiyeceksin.
<laughs>
Hadi oradan ısır bakalım kızım.
Atayamıyorum ki.
Evet, üfle. Çok güzel olmuş değil mi çocuklar? Tut bakayım oradan, ye bakayım kızım.
Güzel.
Evet, harika olmuş gerçekten.
Yemem.
Bir tane daha almak istiyorum.
Bal gibi.
Şu küçük bir parça.
Ah ah.
Bal gibi.
Hmm.
Bal gibi değil mi?
Çok çiçek.
Harika Ece.
Çok çiçek.
Evet.
Biraz tutun.
Biraz sıcak ama soğusun, harika. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sayfamıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.